Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF teoriler, teoriler yapacağız. FNAF oynayacağız. Yani FNAF oynamayacağız da gizemleri çözeceğiz. Hadi geçelim. İlk teori FNAF üçteki bu elemanların içindeki hepsi, bak, bunlar bunlar hep bunların içinde hep hayaletler var. Yani çocukların ruhu var. Yani bunu biliyoruz diyeceksiniz. Ama her şey bunun dışında. Ee, onun Springtrap içinde Purple Guy'ın olduğunu biliyor muydunuz? Ee, şimdi ikinci teori. İkinci teoride bu odada bir şey dikkatinizi çekti mi? Evet, çekti. Şuradaki aletler yeri. Burada Toy Chica, Toy Bonnie, Balloon Boy, şu duvardaki resim ve Old Foxy'nin kolu var ve Toy Bonnie'nin kolu, Mangle'ın Mangle'ın suratı var. Bir de burada Bonnie'nin gitarı var. Tabii bunu biliyoruz diyeceksiniz. Ama FNAF üçteki dediğim bu bu elemanlar onları öldürmüşler ve parçalarını oraya koymuşlar. Tabii de bunu kim yaptı diyeceksiniz. Ama bunlar yaptı. Aynı demin dediğim gibi. Şimdi üçüncü FNAF üçteki Golden Freddy, yani FNAF üçteki Golden Freddy pek kendini belli etmez. Bazen yüzde bir şansa çıkar. Ama bu FNAF ikide farklı. Bir dördüncü teorimizde ise de e, FNAF ikideki bir tane kapalı odada Springtrap'ın olduğu söyleniyor. Ve o, o söylenenler galiba gerçek. Gerçektir de. Hmm, orada hem Golden Freddy'nin olduğu söyleniyor hem de Springtrap'ın. Beşinci bu Puppet Reis hmm, sizin gözünüzde sürekli bakar oyunda. Siz de biliyorsunuzdur. Bakmasının sebebi size hiçbir yere baktırmayacak ve görevleri yaptıramayacak. Ve o sırada Springtrap da bizi öldürecek ve işte FNAF üçteki Puppet'ın gizemi. Neyse arkadaşlar, teoriler bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.